Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte arkadaşlar. Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Umarım videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bir de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada eğer bu videoya en fazla bir 8 ya da yok 7 ya da 8 dakika gelirse, onun arası bir şey gelirse büyük bir ihtimalle bu ikinci bölümü daha çekeceğim arkadaşlar. Söz veriyorum size. Haydi bakalım. Bir dakika arkadaşlar, ben şey yapayım. Bir şey alayım. Çıkayım. Merhaba. Şimdi arkadaşlar ne işte intro yapın diyor. Ne yani arkadaşlar, intro gerek yok. İşte intro yapmak ne bileyim böyle biraz zaman alıyor. Biraz zorluyor. Arkadaşlar inşallah bir video yetiştiririm. Yetiştiremezsem yapacak bir şeyim yok. İnsanlar var. Evet arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? Okullar açılıyor arkadaşlar. <laughs> Video çekemeyeceğim. Ben çekerim belki de. Ödevler işte. Olunca zor. Yani şu an sevmem bile. Ben bile daha bir şey bulamadım. Ah, düştüm. Bir dakika. Arkadaşlar onu çok kasıyor ya. Belki yanıma bir arkadaşımı alabilirim. Eğer isterseniz alabilirim yani arkadaşlar. Şey yapmayın. Alabilirim aslında. Birini yanıma alabilirim aslında. Tek olunca böyle. Tek olunca iş biraz zorluyor. Video çok uzun oluyor. İşte o zaman da bir şey yapamıyoruz. Şu andan böyle 2 dakika olmuş. Ama arkadaşlar ben şey yapacağım. Şarkı koyacağım. Ben konuşmayacağım, ben size şey yapacağım. Siz izlediğiniz zaman. Neyse. Söyleyeyim mi? Bım. Bım. Bım bım. Şunları yap. Önce ah be. Tabii niye bunu da kırıyorum? Kır şunu. Yeter 2 tane. Balta yapacağım da arkadaşlar o yüzden. Neredeydi bu? Heh, yine gördüm şurada bir yerde.
Adana çık. Şaka attım. Bu kadar. Eyvah, 3 dakika oldu. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu kapatayım arkadaşlar. Çünkü şu yüzden arkadaşlar. Video çok uzun oluyor. Ondan sonra yüklenmiyor. O zaman arkadaşlar, bir dakika. Bugün de bu kadar diyelim arkadaşlar. Yani biraz kısa oldu ama yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hepinize bay bay. Seviyorum.